Merhaba, hepinize kolay gelsin. Bugün sizlerle beraber bu güzel projeyi çalışacağız kısmet olursa. Öncelikle 4 sıradan oluşan bu modelimizi çalışmak için 2 ve 2'nin katları artı 1 ilmek şeklinde çalışmamız yeterli olacak. Öncelikle ilk sırasında olmamıza gerek yok anlatımı yapabilmek için. Neden? Sürekli kendini tekrarlayan bir model bu. O yüzden bir miktar çalıştım ve sizlere tekrardan bu modeli anlatmak istiyorum. İlmeklerinizi attığınızı varsayalım. İlmeklerinizi attıktan sonra arka sırada bir sıra ters örgü örün ki kenar kısmı, yani şu en alt kısmına bir diş haroşa çıksın. Bu arada lastik örgülerin üzerine kullanabilir miyim derseniz elbette kullanabilirsiniz. İstediğiniz lastik örgünün üzerine bu çalışmayı yapabilirsiniz. Bir sıra ters örgümüzü ördükten sonra ön sıraya geçiyoruz. O bizim birinci sıramız oluyor. Bir sıra dümdüz örüyoruz. Arka sıraya geliyoruz. Tekrardan arka sıradaki ilmeklerimizle ters ilmek olarak çalıştırıp tekrardan ön sıraya gelip ilmeklerimizi örmeye başlıyoruz. Şu an öreceğimiz sizlerle beraber örgümüzün 3. sırası. Bu arada ben biraz kalın bir bebe ipi kullandım. İhraç fazlası ürünlerden bir tanesiydi. O yüzden 3,5 numaralı şiş kullandım. Her örgü ipine ve şişe uyan bu modelin her 4 sırada bir aynı işlemi tekrarlayacağız. O yüzden şimdi 3. sıradan 4. sıraya gitmek istiyorum ki ne dediğimi anlayacaksınız. İlk 3 sıra çok çok kolay. Şu an zaten 3. sırayı örüyorum. Düz örgü şeklinde. Erkek süeter, kazak hırkalarında çok rahat kullanabilirsiniz. Bebek ürünlerinde çok rahat kullanabilirsiniz. Bere çalışmalarında, kaşkol çalışmalarında, çorap çalışmalarında bu örnekten faydalanabilirsiniz. Şimdi 3. sırayı bitirdim. Şurada birkaç ilmeğim kaldı. 4. sıraya geçeceğim ve modeli burada kuracağız. Şimdi örgünün arka sırasındayım. 4. sırada. Kenar ilmeğini örmeden ters ilmek olarak aldım. İkinci sıraya gelen sol şişteki ilk ilmeğimi ters ilmek olarak ördüm. İpin yönünü değiştiriyorum ve değiştirdiğim ilmek artık düz ilmek konumunda. Burada normal şartlarda biz ne yaparız? Hemen ilmeğin içerisinden gireriz. Ama burada yapacağımız işlem, buradaki ilmeğin altındaki şu ters ilmeğin hemen altına gireceğim ki bir tane Selanik ilmeği çalıştıracağım burada. Bu düz ilmeğim.
Bakın bir düz. Tekrar ipimi değiştiriyorum. Bir ters. Devamında ilmeğin içinden değil altından bir düz ilmek çıkartıyorum. Bir ters, bir düz ilmek. Bir ters, bir düz ilmek. Tekrar bir ters, bir düz ilmek. Bir ters, bir düz ilmek. Bu düz ilmeklerimizi hep ilmeğin altından alıyoruz. Model aslında bu dördüncü sırada ortaya çıkıyor. Diğer sıralar sadece modeli çalıştıracağımız alan için kurulu. Hem böyle pufur pufur durmasını sağlıyor o sıralar. Bakın düz ilmeklerim, ters ilmeğim, tekrar düz ilmek. Yani bu sırada bir ters bir düz örüyoruz ama düz ilmekleri bir alt sıradan alıyoruz. Bakın dikkat etmeniz gereken diğer husus ise son iki ilmeğim kaldı. Bu son iki ilmeğimi de ters öreceğim. Tıpkı başta yapmış olduğum gibi. Hemen birinci ters ilmeğim ve ikinci ters ilmeğimle beraber modeli bu şekilde bakın çalıştırmış olduk. Şöyle kabartmalı, gayet hoş duran bir model. Şimdi modeli tekrardan çalıştıralım sizlerle beraber. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bazen şaşırıyorlar biliyorsunuz. Örgünün birinci sırası ön yüz, bütün ilmekler düz ilmek konumunda örülüyor. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Ayrım yapmıyorum. Bütün ilmekleri düz ilmek olarak örüyorum. Şu şekilde. Şimdi ipimin rengi de değişecek. Bu arada bu tarz ipler elde edemiyorsanız eğer arta kalan iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. Önemli olan aynı kalınlıkta olmaları. Bazen böyle parça parça iplerimiz kalıyor biliyorsunuz. Ne yapacağım diyorsunuz. İşte onlar için bu tarz geçişler yapabilirsiniz. Benim almış olduğum hazır bir ip ama arta kalan iplerin değerlendirilmesi gibi gözüküyor. Şimdi örgünün ikinci sırası arka sıradayım. Bütün ilmeklerimi Ters ilmek olarak örüyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Bakın sarı gelecek şimdi. Toplamda kaç ilmeğim var? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ve 23 ilmek atmışım ben. Ters ilmeklerimi ördüm. Tekrar ön yüze geçiyorum. Örgünün 3. sırası. Başladığımız noktaya geri döndük aslında. Tekrar bütün ilmekleri düz ilmek olarak örüyorum. Herhangi bir işlem yapmadan. Bu arada sarı renge de geçince daha net belli olacak diye düşünüyorum. Hem sizinle beraber 1,5 model çalışmış olalım. Hem de sizler kafanıza takılmak olmadan bu modeli rahatlıkla çalışabilin. Seneler evvel bu projeyi paylaşmıştım sizlere. Hatta ikizlerimin yeni doğan hırkaları vardı. Onun modeli hırka çalışmıştık. Şöyle 3. sırayı tamamladım. 4. sıraya geçiyorum. 4. sıra benim model sıram. Model sıramda ne yapıyordum? Kenar ilmeğini örmeden ikinci ilmeği ters ilmek olarak örüp hemen devamında bir tane düz ilmek, ilmeğin içinden değil altından bir tane düz ilmek çıkartıyorum ve tekrardan bir ters, bir düz ilmek alt taraftan, bir ters ilmek, bir düz ilmek. Bu ilmeklerin adı aslında Selanik ilmeği. Birçok örgüde tekli olarak da kullanılabiliyor. Özellikle modellerin arasında geçiş olarak böyle çukurluk sağlıyor. Zaten modelimize de o katmanlı görüntüyü veren şuradaki yaptığımız işlem. Bir ters bir düz ilmeklerime devam ediyorum. Şu şekilde.
Dikkat etmem gereken husus gene son iki ilmeğim. İkisini de ters öreceğim. Bakın sondan üçüncü düz. Kalan iki ilmeğimi de ters ilmek olarak ördüm ve böylece bitirmiş oldum. Şimdi örgünün ön sırasına geldim. Görmüş olduğunuz gibi model iyiden iyiye artık kendini göstermeye başladı. Bu tarz renk geçişleri ile örgülerinizi şenlendirebilirsiniz. Yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Sizler bu ürünü nerelerde kullanacaksınız? Yazarsanız çok çok sevinirim. Bakın şöyle katmanlarını da göstereyim ki görüntü o şekilde güzel dursun. Herkese kolay gelsin.